Alo! Ya sen ne yapıyorsun ya? Benim dantellerimi sokağa mı atıyorsun? Ya kardeşim senin hiçbir emeğe saygın yok. Manyak mısın nesin ya?
Ya Burhancığım kardeşim bak ben üç gündür buradayım. Bunlar benim gözümü yoruyor ya. Ya bıktım ben artık bunlara bakmaktan ya.
Ver şunları ya. Ver. Hasta mısın nesin ya? El işi bunlar, gerizekalı el işi. Bir defa sen bir türlü toplamadığın eşyaların yüzünden ortalık darmaduman. Şu hale bak ya.
Kardeşim kız evi mi burası? Ha? Ben bunları böyle dağınık seviyorum. Üşeniyorum toplamaya.
İnsan bir titiz olur. Muntazam olur ya. İnsan dediğim böyle şeylerdir ya. Çöp ev mi burası ya? Belediyeden gelecekler buraya ya.
Affedersin ama bu görmüş olduğun eşyaların hepsinin bir fonksiyonu var. Senin bu dantellerinin işlevi ne acaba?
Senin bu hayattaki fonksiyonun ne acaba? Dibine gelmişken onu bir tartışalım.
Bana bak Burhan. Unutma, ben bu evin kirasının yarısını veriyorum, tamam mı? Seninle eşit haklara sahibiz. Anladın mı beni? Eşit.
Ya Zili, nasıl unutabilirim? Benim hayattaki bütün kabusum bu, bütün rüyalarım bu. Nasıl unutabilirim? Sana Zil.
Hayırlı sabahlar. Ee, Cem eniştenin kalan eşyalarını toplayıp getirdim.
Ah, algım biraz geç geliyor benim. Sen miydin Makbule? Pardon. Dur hemen kaskımı giyip de geleyim.
Ya Burhan Bey yapmayın artık lütfen ya.
Ben bir şey yapmıyorum Makbule. Yani fiziksel sağlığımı ve bütünlüğümü korumaya çalışıyorum. Ne var bunda?
Yani hala bana küssünüz. Aa! Söz yüzüğünüzü de çıkartmışsınız.
Dediğim gibi Makbule, ben bu işi askıya aldım. Bu söz işini askıya aldım. Düşünmem gerekir. Belki de bu iş olmayacak şekerim.
Ama ben o kadar da çeyiz yapmıştım.
Ya sana adam mı yok Makbule? Başka birini bulup evlenirsin. Ne var bunda? Ona böyle ekmek makinesinde ekmek yaparsın daş gibi. Adamın kafasına fırlatırsın daş gibi. Adamın kafası yarılır taş gibi. Öyle bir şeyler yaparsın. Fil şeklinde kurabiyeler yaparsın. Onu yersin, tıkınırsınız beraber. Aa, yalnız hastaneye yakın bir yerde ev tutarsanız ikiniz için de pratik olur.
Demek benden vazgeçiyorsunuz. Aa!
Kusura bakma canım. Ne demişler? Önce can, hemen yanında canan. Pardon. Bavulları alacağım de. Ay.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.